Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Yuuto. Bu videoda seninle beraber Chainsaw Man'in 3. bölümünün incelemesini yapacağız. Bir önceki bölümde en son Power bir iblisin üzerine koca bir kamyon çekiçle atlamıştı ve ortalık kan revan olmuştu. Bu bölümün başında da Makima'nın Denji ve Power ikilisini önüne alıp konuştuğunu görüyoruz. İşte siz olduğunuz için bir şey yapmıyoruz ama işte siz olmasaydınız böyle böyle tutuklanırdınız vesaire gibi bir konuşma yapıyor. Ve bu Denji ve Power ikilisi kendi arasında klasik çekişmeye başlıyor. Ve bu çekişme sırasında biz Makima'nın kalçalarını görüyoruz. Resmini zaten şuraya eklemiş olurum. Bildiğiniz üzere anime ilk çıktığında, daha doğrusu karakter tasarımları yayınlandığında bir takım insanlar şey diye çıldırmaya başlamış. İşte Makima'nın kalçası bu kadar küçük değil, niye bu kadar küçük yaptınız vesaire diye baya işte gereksiz bir ses yükseldi oradan. Ve büyük ihtimalle Mappa bu olaylara bir gönderme olarak bu şekilde bir kalça izletme sahnesi koymuşlar bize. Yani Mappa bundan önce işte Shingeki no Kyojin gibi bazı serilerinde de hani bu şekilde cüretkar sahneler kullanmıştı. Ve Chainsaw Man'de de bu şekilde bir kalça sahnemiz oldu. Bu kalça sahnesinden sonra Power'ın aslında bir amacı olduğunu öğreniyoruz. Bu da kedisi olan Nyako'yu bir iblisten, bir şeytandan kurtarmak. Denji ile bu noktada bir anlaşma yapıyor. Bildiğiniz üzere Denji çok simp bir karakterimiz olduğu için Power'ın göğsünü elleme koşuluyla bu kurtarma operasyonunu kabul ediyor. Ve bu ikili izin alıp büro dışına çıkıyorlar. Bu arada Power'ın tek başına çıkıp kurtaramama sebebi de bu bürodan tek başına çıkamıyor olması. Sonra bu ikilinin kedinin tutulduğu, daha doğrusu şeytanın olduğu yere doğru gittiğini görüyoruz. Ve bu yolda Power Denji'ye ihanet edip işte Denji'yi bir kurban olarak o Nyako'yu çalan iblise sunuyor. İblis gidip Denji'nin kanını emdiği zaman tabi Denji'de de bir şeytan kanı olduğu için iğrenç diyor ve o noktada işte Denji'yi bırakıp gidip daha işte sağlıklı, canlı kanlı bir insan, daha güzel bir kan aramak için şehrin içine doğru gideceğini söylüyor. Bu arada Power dönüp o yarasa iblisine diyor ki Nyako nerede? Hani sana bir tane kurban getirdim diyor. Ve bu noktada şerefsiz yarasa iblisi alıp şey diyor işte benim ağzımın tadı çok bozuldu bari şu kediyi de yiyeyim deyip ağzına şeyle beraber, kafesiyle beraber atıyor. Ve ondan sonra dönüp Power'ı da yiyor falan. Tabi bunlar yaşanınca Simp Denji'miz durur mu? Tabii ki de durmaz. Memelerimi yedin diye gidip yarasa iblisin bacağına yapışıp onun kanını içiyor. Sonra Chainsaw Man'e dönüşüyor. Ve bu noktada şunu ekleyeceğim. Bence 3. bölümdeki Chainsaw Man 1. bölümdekinden çok daha güzel olmuş. Bu noktada bir iki sahnede hani gene bu kablo sıkıntısı dediğim sıkıntı yaşanıyor. Ama genel olarak hem efekti hem böyle işte o animasyondaki duruşu falan bence 1. bölümden çok daha iyi olmuş.
Ve işte Denji ile Yarasa İblis'in arasında bir savaşı izlemeye başlıyoruz. Ve bu arada aslında Power'ın ve Nyako'nun arasındaki bağı da görüyoruz. Nyako aslında Power'la ilk karşılaştığı zaman oldukça çelimsiz ve hani ölmeye yaklaşmış olan bir kediyken Power onu alıyor, işte inekten sütünü sağıyor, besliyor ve onu büyütmeye başlıyor. Nyako ve Power ikilisi aslında birbirlerine çok destek oluyor. Yani gerçekten birlikte güzel zamanlar geçiriyorlar. Birlikte işte daha çok eğleniyorlar diyeyim. Ve bu ikilinin günleri böyle işte keyifli, eğlenerek, beslenerek geçiyor. Hatta Power bir sahnede şöyle bir cümle kuruyor. İşte çığlıklar dışında ilk defa farklı bir ses duyuyorum yanımda gibi bir cümle kuruyor. Power ve Nyako bu şekilde tatlı tatlı eğlenirken bu şerefsiz yarasa iblisi çıkıyor ve Nyako'yu tutsak olarak alıp Power'a diyor ki bana bir tane insan getir. Çünkü bu iblis avcıları tek bir kolunu kestiği için işte kan içip yenilemesi lazım. Power'a diyor ki işte git bana bir tane insan getir. Ben bu kediyi salayım. Ama yarasa iblisin şerefsizliğine de güvenmezsin. İşte Power orada insan bulmaya giderken Makima tarafından yakalanıyor vesaire vesaire. En son Denji ve Yarasa İblisi'nin savaşından bahsediyordum. Bu savaştaki animasyonlar falan hani ilk bölümdeki bahsettiğimden çok daha iyiydi. Hani bu noktada ilk bölümde biraz ağlamıştım, işte böyle animasyon sahneleri mi olur, işte bu seri biraz işte aksiyon şeyle odaklı, böyle mi yapacaksınız vesaire diye ağlamıştım. Ama 3. bölümde bunu bayağı düzeltmişler. 3. bölümü de Denji ve Yarasa İblisi'nin savaşıyla sonlandırıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.